Bunu çizmek istiyorlardı. Fakat her yaptıkları çizimde dairenin içindeki sır onlara göz kırpıyordu. Bu sır dairenin çevresiyle çapı arasında sabit bir oranın olmasıydı. Bu sayı yaklaşık üç civarında bir sayıydı. Deneme yanılmalarla bu sayıyı aradılar. Şimdi sizlere eski çağlarda matematiğin ilk zamanlarında ça-, e, dairenin çevresiyle çapının birbirine olan oranının nasıl hesaplandığını göstereceğim. İlk önce <clears throat> bir yere bunu saplıyoruz ve daireyi çiziyoruz. Şimdi dairenin çapını ölçeceğiz ve bu çapın çevre etrafını kaç defa saracağına bakacağız. Şuradan başlıyoruz. Şurası bir, şurası iki ve burası üç. Şurada kalan bir parçayı da ölçüyoruz. Ve bu parçanın şimdi çapın kaçta kaçı olduğunu hesaplayacağız. Bunun için de sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ve küçük bir parça da arttı. Yani üç tam bir bölü yedi defa dairenin çapı çevrenin etrafını sardı. Pi sayısı için üç virgül on dört yaklaşık değerini bulduk. Burada da pi sayısı için üç tam sayısından sonra yaklaşık dört bin beş bin basamak açılımı görüyoruz. Pi sayısının istenilen hassaslıkta hesaplanabilmesi için ilk algoritmayı Arşimet verdi. Arşimet'ten sonra ikinci bir algoritmanın bulunabilmesi için bin küsür yıl geçti. Bugün trigonometri kullanarak açıların ve açılar arasındaki trigonometrik bağıntıları kullanarak bilgisayarlarla pi sayısını milyonlarca basamak hesaplayabiliyoruz. Fakat pi sayısı hakkında bildiğimiz öyle şeyler var ki artık biz bu aramanın sonunu beklemiyoruz. Çünkü pi sayısını bizim irrasyonel dediğimiz bir sayı ve burada gördüğümüz sayı gruplarının hiçbirisi tekrar etmeyecek. Bu sayılar adeta rastgele birbiri arkasına sonsuza değin gelecek.
Pi sayısının ondalık açılımı üç tam bir, dört, bir, beş, dokuz, iki, altı diye başlıyor ve tarif edilebilir hiçbir kurala uymadan sonsuza kadar sürüyor. Bu yüzden olsa gerek pi sayısının bu özelliğini bulan ilk matematikçiler ona ve ona benzeyen diğer sayılara irrasyonel, yani akıl ve mantığa aykırı demişler.
Bu kabukların hepsini buradan bulmadım. Özellikle bu Atlas Okyanusu kıyılarından geldi. Buradan baktığımız zaman gördüğümüz şekil spiral.